Evet arkadaşlar, bugün çok kolay bir kurabiye yapıyoruz. Gerçekten çok güzel ağızda dağılan bir kurabiye. Çayın yanına hemen yapacağım ve çok basit bir kurabiye. Şimdi sarı leblebimizi, tuzsuz leblebimizi ro- robotumuza koyuyoruz. Çekeceğiz ve un haline, toz haline getireceğiz.
Canı çekilmiş bir hata
Evet arkadaşlar, leblebili kurabiyemiz için bir buçuk su bardağı leblebi, bir su bardağı yağ, bir su bardağından bir iki parmak eksik pudra şekeri, bir buçuk su bardağı da un. Şimdi hepsini karıştıracağız ve tepsimize dizeceğiz. Evet, bütün malzemeleri koyacağız. Çok az malzemeyle olacak bir şey. Yani kesinlikle yapımını tavsiye ediyorum. Ağızda dağılan bir kurabiye gerçekten. Evet, şimdi yoğurmaya geçebiliriz. Şimdi elimle yoğurmaya başlayacağım.
Ağırlamak için elinden geleni.
Evet, bakın arkadaşlar, yani çok güzel bir hamur, böyle dağılan bir hamur olacak. Şimdi bunlara şekil verip yağlı kağıdın üzerine koyacağım. Gördüğünüz gibi aynı helva kıvamında. Çok güzel. Evet arkadaşlar, normalde bakın böyle çok dağılıyor, şekil almayacak gibi. Bakın elime alıyorum. Hemen böyle şekil alabiliyor. Böyle yapıyorum. Bakın çok da güzel şekil alıyor. Çok da kolay. Evet, bu kadar basit. Evet, lokumlu kurabiyelerimizi dizdik. Ee, isteyen üzerine e, böyle e, leblebi de koyabilir. Şimdi yüz seksen derece fırınımızı açacağız ve pişmeye göndereceğiz. Evet, pişmek üzere fırına girdiler. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir kokusu var. Çok güzel oldu sayılır. Az sonra tabağımızı alacağım. Evet arkadaşlar, kurabiyemiz pişti. Kurabiyelerimiz gerçekten harika bir kokusu var. Şimdi alıyorum. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, leblebi kurabiyeler pişti. Şimdi koyuyorum. Yani gerçekten çok güzel. Kokusu da çok güzel. Yani denemenizi tavsiye ederim. Yani denemek isteyen olursa güzel bir tarif gerçekten. Evet. Afiyet olsun deneyeceklere. Evet arkadaşlar, bugün leblebili kurabiye yaptık. Gerçekten çok kolay, ağızda dağılan bir kurabiye. Yani resmen helva kıvamında çok güzel, çok az malzemeli bir kurabiye yaptım. Afiyet olsun denemek isteyenlere.